Muhsin'im izle bak. Hanefi amca. Boş yok Hanefi amcada. Bende bir tane. Beşte dört. On, on fişekle dokuz kuş.
Sen bile yanıma bir çıkak beraber.
Eh?
Dedemin torunu. Yani şey konuşurdu.
Al sana Hanefi amca.
Ha.
Hangi köyden sen? Yon, Yoncalık mı?
Gölveren köyden.
Yol veren köyünden.
Gölveren köyünden Necip Bey, baba dedesi çok bir beyefendi insanıydı.
Mahir kardeşim. Ee,
Dedemin iyi dostuydu.
Allah razı olsun.
Her zaman birbirlerine gider gelirdiler. Bu da onun torunu. Ben de Durak Bey'in torunuyum.
Durak Bey.
Ha, Durak Bey dedem.
Ee, Allah sağlık sıhhat versin.
He. Bir avı yaptık biz arkadaşım. Şu anda çayını içeceğiz bir bardak.
İnşallah, inşallah.
Akşam da nasip olursa domuz avı yapacak Necdet abi.
Domuz ve ayı var mı?
Ayı da yiyir, evet.
Ayı da olabilir diyorsun. İnşallah bereketli.
Ama domuz vurak.
Bereketli olur inşallah.
İnşallah.